Ya bilmiyorum, ben kendi adıma bireysel konuşacak olursam hani ben o kalem kağıda değecek bana göre. Hani internet üzerinden ya da bilgisayar üzerinden çok fazla etkili olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii bilgi açısından daha iyi.
Bilgilere ulaşmak daha kolay oluyor doğru kullanıldığı zaman.
Vallahi ben klasik öğrenci olduğumdan hep sırtımıza taşırdık e, şeyleri ama şimdi çok faydalı, en azından çocuklar elinde taşımayacak, yani sırtında taşımayacak çantaları. Bence iyi bir şey tabii ki.
Derste zaman kazandırıyor bize. Direkt yazmak yerine tahtadan görüp üzerinde işleyebiliyoruz çok rahat bir şekilde.
Oh, I think it's very important. I think that the, the world is moving, everything's moving towards digital, so I think it's uh, vitally important.
Bugün sınava girdim internet üzerinden. Ee, ilk girdiğim sınavdan yüzde otuzunu alıyorlar puanın. Ee, bilgiler böylelikle daha kolay oluyor. Stres olmuyor.
Herhangi bir araştırma ödevleri falan olduğunda hani direktman kütüphane yerine direktman interneti elimize alıyoruz.
E, sosyal medyayı sürekli kullanmaya çalışıyoruz. Hatta kullanıyoruz çünkü bize zamandan kazandırıyor.
Akıllı telefonlarla yani sokakta bile bilgiye erişebiliyorum yani. Oturduğum yerde bile her yerde ders yapabiliyorum tabii onun sayesinde.
Farklı üniversitelerde e, tabletler olsun veya e, internet üzerinden ödevler olsun, uzaktan eğitimler olsun sıkça kullanılıyor. Yani ben kullanmıyorum, ayrı mesele.